Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain, emma ba'd. Geçen derslerimizde Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dindeki konumunu işliyorduk. Bu haftada inşallah Allah nasip ederse Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an-ı Kerim'i beyan etme, yani açıklama yetkisi üzerinde inşallah durmaya çalışacağız. Yine hadis inkarcılarının en çok itiraz etmiş olduğu noktalardan bir tanesi de Hz. Peygamber'in Kur'an-ı Kerim'i açıklama yetkisi yok. Onun tebliğ görevi var. Dini ulaştırır. Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla ulaştırır. Ona müdahale etme, onun adına bir şey yapma, onun hakkında açıklama gibi bir yetkisi yok diyorlar. Biz de kendilerine Kur'an-ı Kerim'deki ayet-i kerimeleri okuyunca bu defa şöyle bir tevil yapıyorlar bize. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'de beyyene ifadesi geçiyor. Yani bahane kökünden gelen beyyene ifadesi geçiyor. Bu bir şeyi ortaya koymak, açığa vurmak, duyurmak, haber vermek manasındadır. Dolayısıyla işte peygamberin litübeyyine linnâsi illa litübeyyine lehum gibi ifadeleri şu anlam ifade ediyor. O Kur'an-ı Kerim'i gizlemeyip açığa çıkarmak manasındadır. Yani tebliğ etmek manasındadır. Yoksa ayrıyeten böyle Kur'an-ı Kerim'i izah etme, tefsir etme, onun hakkında tasarrufta bulunma, bir takım ifadeleri ilave etme, yani açıklama bağlamında böyle bir yetkisi yok diyorlar. Yani baktığınız zaman gerçekten de bahane kökünden gelen beyyene kelimesinin böyle manaları var. O zaman ne diyeceğiz bunlara? Biz de diyoruz ki cevap olarak Kur'an-ı Kerim'deki beyan etmek manasındaki o ifadenin iki tane kullanışı var. Birinci kullanışı bir şeyi açığa çıkarmak manasındadır. Sizin dediğiniz gibi yani bir şeyi açığa çıkarmak, açığa vurmak, gizlememek manasındadır. Ki bu zaten En'am suresi 38. ayeti kerimede. Efendim, Ali İmran 187. ayet-i kerimede Mevla Teala şöyle buyuruyor. Ve iz ahazallahu mithaqallezine utul kitab. Allah-u Teala kendilerine kitap verilenlerden ne yaptı? Misak aldı, söz aldı.
Ne diye? Letübeyyinennehu linnâsi. Onu mutlaka insanlara açıklayacaksanız, mutlaka insanlara açıklayacaksınız. Ve la tektumune, onu gizlemeyeceksiniz. Dolayısıyla burada ne anlaşılıyor? Onu insanlara açıklayacaksınız, gizlemeyeceksiniz. Demek ki burada litübeyyine, letübeyyinünne ifadesi neyi ifade ediyor? Şunu açığa çıkarmak manası. Evet, sizin dediğiniz doğru. Burada bu mana kullanılıyor. Ama bu beyan kelimesinin, yani beyyene kelimesinin bir de izah etme, tefsir etme, açıklama, o konuyla alakalı izahatta bulunma manasına da geliyor ki bizim şu anda diğer yapacağımız, getireceğimiz ayeti kerimelerin hepsi bu bağlamdadır. Ki kendimize bizatihi ne yapacağız bunu göreceğiz. İşte bunlardan arkadaşlar, bu ayeti kerimelerden yine dediğim gibi meseleyi tamamen Kur'an üzerinden değerlendiriyoruz. Kur'an'dan ayetlerle meseleyi izah etmeye çalışıyoruz. Çünkü neden karşı taraf bize kalkıp da efendim siz hadis okuyorsunuz bize, biz zaten hadisleri kabul etmiyoruz demesinler diye. Bakın Kur'an-ı Kerim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin açıklayacağına dair ayeti kerimeler. Bunlardan birincisi Nahil suresi 44. ayeti kerime. Ve enzelna ileyke zikra. Biz zikri sana indirdik. Zikir ne? Kur'an. Kur'an'ı sana indirdik. Litübeyyine linnâsi. İnsanlara beyan edesin diye neyi? Ma nuzzile ileyhim. Onlara indirileni. Onlara indirileni, onlara vahyedileni izah edesin, açıklayasın için sana indirdik. Dolayısıyla onlara indirilen zaten iniyor. Ne o? Kur'an-ı Kerim. Bakın burada artı bir ifade var. Ne? İndirileni, onlara vahyedileni açıklayasın diye. Tabi burada şu anlam çıkmaz. Efendim burada onlara açıklayasın, gizlemeyesin manası çıkmaz. Çünkü neden? Onlara zaten indiriliyor. O indirileni sen artı olarak açıklayasın diye sana indirdik. Bu birinci ayet-i kerime. İkinci ayet-i kerime Nahl suresi 64. ayet-i kerime. Ve mâ enzelnâ aleykel kitâbe. Biz sana kitabı indirmedik. İlla ancak indirdik. Niçin? Litübeyyine lehum, onlara beyan edesin, açıklayasın. Neyi? Ellezîne, ol bir şeyi ki ihtelefu fihi, kendisine ihtilaf ettiler. Nahl suresi 64. ayeti kerime Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in beyan vasfının, beyan özelliğinin, beyan yetkisinin olduğunu kesin bir şekilde ortaya koyuyor. Çünkü buradaki ifade ne? Onların orada ihtilafa düşmüş olduğu şeyleri açıklayasın için. Demek ki Kur'an-ı Kerim onlara ne yapıyor? İndiriliyor kitap. Onlardan bazıları da burada Neye düşüyorlar? İhtilafa düşüyorlar. O ihtilafa düştükleri konuyu kim açıklayacakmış? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Dolayısıyla bu beyan yetkisi hususundaki en kuvvetli ayet-i kerimelerden birisi hangisidir? Nahl suresi 64. ayet-i kerime. Yine aynı şekilde diğer bir ayet-i kerime bildiğiniz Kıyamet suresi. La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bihi. Onu acele ederek yani bir an önce öğrenmek için dilini hareket etme. İnna aleyna cem'ahu ve Kur'ane. Onu toplamak ve okutmak bize aittir. Ondan sonra ayet-i kerime hangisiydi? İnna aleyna cem'ahu ve Kur'an. Fe izâ qara'nâhu fettebi' Kur'ane. O Kur'an-ı Kerim'i biz indirdiğimiz zaman sen onu okumaya ne yap? Tabi ol. Sadece ne yap? Okunana tabi ol. Onu al. Thümme inne aleyna beyane. Sonra onun beyanı bize ait bir iştir. Sonra onun açıklanması kime aittir? Bize aittir. Bakın bu ayet-i kerimede yine çok kuvvetli bir ayet-i kerimedir. Çünkü Mevla Teala buyuruyor ki sen Kur'an-ı Kerim sana inerken ne yapma? Bir an önce onu anlayayım, kavrayayım, ezberleyeyim, böyle bir derde düşme. Ve onu açıklama, bir an önce aklıma onun izahatı düşsün diye bir şey de söyleme. Bir tutuma da girme. Çünkü onun açıklanması bize aittir. Ne demek? Mutlaka onun açıklamasını biz sana yapacağız. Burada Allah Celle Celaluhu'nun Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Kur'an-ı Kerim'in açıklamasını indireceğine dair neyi var? Vaadi var. Peki Kur'an-ı Kerim buysa peki izahatı nerede? Çünkü Allah Teala vaat etti. Onun beyanı bize aittir. Biz sana mutlaka onun beyanını indireceğiz. Tamam? Mutlaka onun sana beyanını, izahatını vereceğiz. İşte aslında hadislerin inkar edilemeyeceğinin en büyük delillerinden bir tanesi de bu. Neden? Çünkü Allah-u Teala buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim'in beyan etme işi bize aittir. Efendim beyan derken Kur'an-ı Kerim'in indirilmesidir. Hayır, ayet-i kerimelerin öncesi onu söylüyor mu? Söylemiyor. Burada Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Arapça gramerini bilen herkes bilir. Burada bir vaat var. Sen o Kur'an-ı Kerim'i ezberleme, anlama için özel bir şey yapma. Çaba içerisine girmene gerek yok. Ben de okuyayım, ezberleyeyim davasına girmene gerek yok. Acaba nasıl anlayabilirim, onu anlar mıyım, onun izahatı nedir diye bir aceleciliğe gerek yok. Biz ne yapacağız? Onun açıklamasını sana indireceğiz. Kur'an-ı Kerim buysa açıklaması nerede?
Açıklaması da işte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme indirilen, Kur'an dışındaki vahiy ile beraber indirilen hadis-i şeriflerdir. Yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin Kur'an dışında almış olduğu vahiylerdir. Kur'an'ın izahı bağlamında. Öyle bir şey var mı hocam ya? Kur'an-ı Kerim'in dışında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir de açıklama görevi var, öyle mi? Evet var. Göreceğiz. Onda delillerini göreceğiz. Nereden? Buhari'den, Müslim'den, Sünen Ebi Davud'dan, oradan mı? Değil. Nereden göreceğiz? Yine Kur'an'dan göreceğiz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Mevla Teala'nın Kur'an dışında vahiy yaptığına dair birden çok ayet-i kerime okuyacağız. Tamam. Dolayısıyla bu da yine en kuvvetli ayet-i kerimelerden bir tanesidir. Diğer bir ayet-i kerime Maide suresi 19. ayet-i kerime. Ya ehlel kitabı, ey ehli kitap, kad ca'ekum rasuluna, muhakkak ki bizim Resulümüz, peygamberimiz size geldi. Yubeyyinu lekum ala fetretin miner rusuli. Peygamberlerden bir fetret üzerine, yani fetretten sonra gelip size ne yapıyor? Beyanda bulunan bir Resulümüz geldi. Size beyanatta bulunuyor, açıklamalarda bulunuyor. Yine bu ayet-i kerimede Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayet-i kerimenin devamında buyuruyor ki yarın kıyamet gününde işte bize bir müjdeleyici, korkutucu gelmedi diye itiraz etmeyesiniz diye Mevla Teala size her şeyi izah eden bir Resul gönderdi. Demek ki peygamberin beyan görevi var. Daha peygamberin beyan göreviyle alakalı başka ayet-i kerimeler de var. O kadar uzatmaya gerek yok. Yalnız bizim en kuvvetli delillerimizden bir tanesi de şu. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Kur'an-ı Kerim birçok konuyu mücmel bir şekilde izah ediyor. Esat Coşan Efendi'nin güzel bir sözü var. Buyuruyor ki Kur'an-ı Kerim bir şeyi izah eder, yani indirir, hadisler de onu beyan eder. Yani Kur'an-ı Kerim emirleri indirir, hadis-i şerifler de o emirleri nasıl yapacağımızı gösterir. Bu bağlamda onun bir sözü var. Onun için Kur'an-ı Kerim bize ibadet ve taatleri beyan, emreder, ifade eder ve bize Mevla Teala bunları indirmiştir, ibadetleri ifade etmiştir, emretmiştir, nehyetmiştir haramlardan. Ama bunun izahatı nasıl olacağını Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İzah eder, bize öğretir. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala namazı emretmiştir ama vakitleri tam manasıyla, rekatları, hareketleri detaylı bir şekilde ortaya koymamıştır. Bunlar nereden öğreniyoruz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den. Mevla Teala Kur'an-ı Kerim'de orucu emretmiştir ama oruca niyet nasıl olacak? İmsak vakti ne zaman? İftar vakti ne zaman? Orucu bozan şeyler, belki iftar vakti var. Orucu bozan şeyler nelerdir? Bunlar beyan edilmemiş. Bunlar Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize beyan etmiştir. Mevla Teala zekatı emretmiştir. Bunun oranı nedir? Hangi mal türlerinden verilecektir? Nisap miktarı nedir? Bunları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem beyan etmiştir. Yani yine hac farz kılınmıştır. Mevla Teala haccı farz kılmıştır. Fakat tavaf, sa'i, vakfe, şeytan taşlama gibi ibadetleri, o menasiki ise bize kim ulaştırmış, beyan etmiştir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yine kurban birçok ibadette bu şekildedir. Dolayısıyla diyoruz Kur'an-ı Kerim bir şeyin bize ne olduğunu indirir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onun nasıl olduğunu beyan eder. Onun için diyoruz ki hulasa şu ifadeyi kullanabiliriz. Kur'an-ı Kerim'in açıklama yetkisi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de vardır. Böyle bir yetkisi vardır. Bunu ayetlerle, hadislerle, ayetlerle izah etmeye çalıştık. Bunun asıl izahı da dediğimiz gibi o beyan yetkisinin nasıl kullanıldığı ise hadis-i şeriflerde mevcuttur. Ama şu anda biz muhatabımıza ne yapamıyoruz? Hadisleri daha okuyamıyoruz. Belli bir seviyeye geldikten sonra onlar hadis-i şerifleri kabul etmek durumunda kalacaklar. Bir hadis münazarası esnasında, daha doğrusu hadisleri kabul etmeyen bir kişiyle münazara yaşamıştık. Orada o kişiye şunu demiştim. Yani Kur'an-ı Kerim'de her şey var mı? Evet var dedi. Peki namaz vakitleri, namaz rekatları var mı? Yani dedi bu dedi uzun iş dedi. Ben hepsini ispat ederim size. O zaman dedim fazla başka bir şey yorulmanıza gerek yok. Öğle namazının, farzının 4 rekatı olduğunu bana izah edin. Düşündü düşündü biraz. Ya orada ilmihale bakarız dedi. Ki bu adam 15 senedir mealle uğraşan bir kişi. Yani belli bir yerden sonra ne yapmak durumunda kalacaklar bu arkadaşlar? Mecburen kabullenmek durumunda kalacaklar. Eğer dertleri Kur'ansa, eğer dertleri dine hizmetse kabullenmek zorundadır. Ama eğer kendi heva ve hevesini dini edinmişse bizim ona söyleyecek fazla bir şeyimiz de yoktur. Bugünlük burada kalmış olalım. İnşallah Allah nasip ederse bir dahaki derste peygamberin haram koyma, hüküm verme yetkisi var mıdır bunu göreceğiz. Yine nereden göreceğiz? Ayetlerden, hadislerden. Allah-u Teala hakkıyla Kur'an'ı anlayıp ona göre amel etmeyi ve peygamberinin sözünü dinlemeyi, onun beyanına boyun eğeni, Semi'ne ve ata'ne diyen kullarından eylesin inşallah. Amin.